Beyin bilimi bize şunu söyler. Sabah kalktığında beynin prefrontal korteksi henüz tam aktif hale gelmemiştir. Bu düşüncelerin daha yumuşak, duygularının daha etkilenebilir olduğu anlamına gelir. Yani sabah saatlerinde o şey bütün güne nüfuz eder. Eğer telefonuna, haberlere, kaosa odaklanırsan beynin tehdit sistemi devreye girer. Ama eğer sabahın ilk dakikalarını şükür, niyet ve huzura ayırırsan beynin ödül sistemi çalışır ve bütün gün içten bir motivasyonla akar. Bu yüzden sabah bir enerji depolama saatidir aslında. Zihinsel, duygusal ve ruhsal enerji hepsi o ilk dakikalarda biçimlenir. Sabah güneşi sadece gökyüzünü değil, içimizi de aydınlatır. Bir sabahı düşün, hava biraz serin, sessizlik etrafında, elinde kahve ya da su ve sen sadece gökyüzüne bakıyorsun. O an fark ediyorsun ki yaşam çok basit ama çok mucizevi.